Ama ne olursa olsun Nak sence hani info olmasa bile o adamı kovalamak mantıklı mı?
<laughs> Hayır ben de senin infonu duymadım ondan dedim mantıksız. İnfonu duymadan dedim yani. Efe kardeşim, Efe kardeşim aracı iyi sürer ya.
Yani nasıl beleş
Biz gidiyoruz abi. Sen markete falan uğrayacak mısın?
olacağım?
Tamam biz de alıyoruz yer. Gelirsin sen. Gelin beyler. Orası alınmasın orada olursa sıkıntı yaşayacağız.
Mesela ara MVP'de Nax girmişti, girmeyecektik o. Çok kaldı. Benim kaç kill var? Onu da öğrensene bir ara ya.
Bura boş ver herhalde. Kasmadı.
Hepimiz evde mi kalalım yoksa ben bu tarafta kalayım mı?
Cihan abi geldiğinde orada kalırsın. Cihan abi geldiğinde kalırsın. Cihan abi oradan oynuyor. Ya da sen gel biz de Cihan abi oradan oynarız.
Ruins içine giriyorlar. Şu infoya girdiler. İndim çatıdan.
Buradan girmişler. Çek.
4 kişi burası.
Evlere indi değil mi evlere?
Evlere değil abi. Senin o her zaman aldığın yer var ya oraya inmişler.
Çanakkale'ye girmişler.
Hayda.
Sen direkt bize diklemesine gelmen lazım diklemesine. Orayı vururuz aslında da.
Adamlar buradan bakıyor bak. Kafa göstermeyin.
Yok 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 öyle girme.
Sayı çok kalabalık ya. Her an başka bir yerden turt gelebilir.
Çanakkale'de değil mi? Alana siz konteynerdasınız.
Evet evet. Biz şeydeyiz. Evdeyiz. Var.
Naklarsan oyna.
Tamam abi. Sana çok açık gösteriyorlar. Hala duran var da.
Tekeri aldı. Duvar tekerini aldı.
Oyun kurayım mı onlara?
Lan naklarsan oynayabiliriz ama bilmiyorum ki ya.
Abi çok kalabalık. Naklarsan oynarız da çok kalabalıklar dikkat et.
4 tane arabalardı.
Naklıyorum.
Haklı abi. Girelim eğimine.
Beni gördü adam ya. En azından size bakmazlar.
Toros'ta iki kişi oynadı beyler birinizin ağzını aldılar. Messi'nin herhalde.
Allah tamam.
Beni gördü onlar. Kapandı değil mi size komple?
<clears throat> Ben gireyim mi ya şunlara?
Hı hı.
Şuraya.
Ya arka gelirse sıkıntı yaşayacağız zaten.
Ege.
Yere sıkıyor galiba bunlar.
Arka gelmez. Gireyim bence oraya.
Sana mı sıkıyor Can abi bunlar?
Yo yo yo.
Bir, bir yere sıkıyorlar ama.
Gel bakayım Efe.
Ege ses vermeden girseydik lan.
Oyun kuruyorsunuz değil mi buraya?
Sen gitme sesi veriyorum. Sen de. Ne kalırsan oynarız ama nak yememen lazım.
Oyna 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 oyna. Oyna oyna, canları üçünün de bir.
Bir yükleneyim mi sana?
Oyna.
Çok iyisin sen abi.
Ama aynen bombaya geliyorum ben de. Sol sol tepesine yükseliyorum onların.
Çukurdalar.
Gördüm gördüm gördüm. Yerini gördüm bekle. Efe yerini gördüm bekle oğlum bekle bekle.
Nak.
Aldım onu bekle.
Patlat onu patlat.
Nak. Oyna artık.
Efe önüne geldi arkandayım Efe. Helal lan.
Ben vurdum.
Eline sağlık.
Support musun be kral?
İyi oğlum. Cihan abiye baksana ya. Bitirmiş bu oyunu.
Bir şey söyleyeyim mi ya?
Abi bence
Evet abi.
Dante Mert. İkiniz gittiniz de şuraya.
Şuraya alayım mı abi?
Şuradan vuramaz mısınız?
gel Efe.
Gel Ege.
Ben bir supportum buradan ya.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Heh.
Gel hepsini vuracağız şimdi.
Şu bir ön çatıya
Ben bekleyeyim mi burada?
Sen kal.
gelsene. Bir ön çatıya gel bir ön çatıya gel.
Tamam.
Ege ben sağı alıyorum.
Bak bu taraftan oynayın.
Tamam ben gezeceğim info vereceğim sana.
Çok sağlı gitmeyin. Sağ görmüyorum ben. Burayı git.
Tamam tamam abi. Halledeceğiz. Daha ol.
Aracı erken sal duymasın.
Vurdun oğlum. Helal sana.
Helal sen.
Tek miymiş?
Ben bekledim Efe vurdu ya.
Yemek geldi ya.
Çık bakayım.
Şuradan araç geçiyor bak. Gelirse kapat.
Tepeden bak aynen. Gelin.
Vurdun onu vurdun.
Vurdum abi.
Çok iyi lan.
Çektim.
Çektik onu.
Nice oğlum sana.
Kira beyler.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Benim arkam gelirse çok uğraştıracak ya.
6 kilimiz oldu ha.
Ben düşersem fight'ı kaybederiz, haberiniz olsun.
Adam veriyor.
Arkamı at artık. Bana atma ya.
Of alana bak lan.
Ha?
Aman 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 aman.
Güzel ya. İşte istediğim alan ya. Bana atmasınız.
Apaçıktı. Arkamızı tutacağız sonra önün çatılardan oynayacağız beyler.
Evet.
İlk önce arkamızı tutmamız lazım.
Olur.
Şuraların
Ya en azından burada iki kişi tutarız biz burayı ya.
Zaten abi şu Tesla'ya vurduk bak. 7 canaz. Önümüzdeki ikili evlere giriyorlar beyler.
Ege Ege Ege.
Çok iyi.
Oğuzhan'ım kesene bereket Oğuzhan'ım.
Infom dolu haberiniz olsun haritadaki.
Olsa çıkma açık çok.
Eyvallah kral cansın.
Şuradan da araçlar geliyor Ege.
Bir şey diyeyim mi? Buradan gelecek bizden.
Bize doğru geliyorlar. Aynen aynen aynen. Bakıyorum abi.
Bırak gelsinler, şuradan gelecekler.
Tepeye yükseliyorlar. Bir tık öne geldim. Sıkayım mı abi gelmesinler.
Sık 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 sık.
Dur geliyor bir tane arabası bırak ona. Kaldı abi orada bir kişi.
Bak, gelecek. Dikkat et.
Canaz.
Düşme.
Yok yok düşmem.
Ege.
Alan dışı gelecekler, acele.
Solda aynı şekilde geçiyorlar abi biraz öncekiler gibi.
Diğeri de geçmeye çalışıyor.
3, en az 2-3 araba abi. Diğeri de geçiyor abi.
Kaldılar mı orada? Geçtiler mi?
Geçiyor geçiyor. Bir tık yakınlaştım oraya belki kill alırım.
Alan geliyor.
Sonuncuyu vurur muyum?
Oo ne oluyor lan orada? Ege baginin üstünde adam var.
Çok iyisiniz.
Geleyim mi Can abi de?
Daha doğru yüksel biraz.
Tamam tamam abi.
Adam nerede oğlum?
Oo, yukarıda bayağı fight var Can abi.
Güzel, gel bana direkt. Direkt bana gel.
Geliyorum abi. Geliyorum. Arabasız geldim abi, haberin olsun, bir şey olmaz.
Ege oraya biri çarptı. Kafa attı oraya.
Burası fight atmadı abicim.
Bir şeyler yaptılar da abi. Tamam tamam.
Çıktım çıktım.
Gel gel.
Burada ne oluyor?
Burası fight atmadı.
Oy.
Alana bak lan.
Oo, alan çok iyi.
Bu ne oldu?
Gelelim size değil mi?
Gelin gelin.
Dur en son gelin en son.
Ya geç geç geçsene bekle.
Tamam.
Aracını çıkarsana abicim.
En son gelin abi.
Çıkarıyorum çıkarıyorum abi şu an onu.
Bak şu çukurdan oynayabilirsin sen. Aracı cover yap oraya.
Ege solda bak geliyor alan dışı.
Büyük araç yap.
Şu an burası iyi abi. Şu an mükemmel.
Alan mı orası? Tamam.
Güzel güzel abi. Alan dışı da bir tık öne geçeyim en son. Bizimkileri supportlarım buradan ya. Bir şey olursa.
Bak oradan Toros çıkarsana bir tane.
Abi alan çok vuruyor ya. Bayağı vuruyor.
Tam boş ver o zaman.
Bayağı vuruyor.
Bu aracı cover atacağım ben ya.
Efe o smoke arayacağım şimdi kanka bekle.
Burada Uaz var bak abi. Yukarı gidik. Şurada var. Bunları alabilirsen.
Evet.
Aldım onu.
7.
Nereye yiyor? Nereye yiyor?
Baygın baygın baygın.
Neresi yiyor?
Bizimkilerle oynar. Bizimkilerle oynar.
Oğlum info at da biz de taraya Ege.
Şu tepemizdeki ev.
Ben şuraya bir yere tarıyorum.
Tepemizdeki ev alan dışı abi.
Çanakkale'ye dikkat et Ege, gelirse sıkıntı bak.
Abi adam tek smoke yapıyor. Evet.
Onlar alanda değil, alana girmeye çalışıyorlar.
Aynen.
Kayanın arkasında.
Beyler mermi lazım.
Araçlarda yok lan.
Bende var.
Nerede abi?
Burada tam şu infomda. Bak smokluyorlar beyler, buradan gelecekler.
Yok ama 90 tane var.
Aldım. Sarı giden aldım. Efe o sağa vurakla alan var ha.
Ha, alan dışı gibi bir şey.
Alan alan. Ben orayı tarayacağım ya. Full oraya odam.
Hı, hı.
Kastı.
Arabalar geliyor Can abi buradan.
Efe yine baygın.
Yine mi baygın? Neresi neresi? Çok iyisin lan.
Çektim.
Aa onlar.
Beyler burada bir sürü nak var.
Mermiye dikkat edin bak.
Alan çok güzel. Şuralar alan bak. Şuralar çok güzel alan. Çok güzel alan.
Aynen. Ulan kili gördüm de. Çok kalabalık.
Solda hala biri var.
Beyler ya.
Evet. Hala biri evet.
Ben kill oynayayım ya.
Sen bilen
Yok
Oynama abi oynama.
abi.
yok Can abi satma abi.
Ama
19 kaldı. Biz info
Birlik abi.
şu taraf çok kalabalık.
alırsınız yine ölsem bile.
Infom çok kalabalık abi.
Birlik abi hiç gerek yok. Senin abi yapma.
Abi ölmeyeceksin.
Can abi sol tarafım var ha.
Aklında ölmeyeceğin bir yer varsa oyna. Ama ölmemen lazım.
Şu solun açık yer olabilir Can abi sana. Beyler şu solu vuralım mı alan içine ya?
Ben bir yer bakıyorum. Ona aim koyun da bana çıkarsa.
Bakıyorum bakıyorum.
Bak tam olduğum yer güzel bir yer. Hatta ben burada kaldım. Smokluyorum, arkaya tutacağım Can abi istediği yere. Bekleyin, acele etmeyin bana.
Aa bir dakika lan solu vuracağım herhalde. Buradan gözükmüyor.
Bana gelmek konusunda hiç acele etmeyin.
Onu vursan çok rahat olur Efe.
Buradan gözükmüyor
Can abi bana
14 saniye
ki.
tam infolasana, tarayacağım.
var.
Efe eğimine girip bombalayayım mı?
Sağda smoke'larda 3 kişi.
Yap yap da alan dışı ki oraya. Bayılırsan gidersin.
Ha tamam o zaman tamam. Alan içi zannettim. Buggy geliyor. Tesla.
Beyler ben sola bakıyorum, siz çekin killeri. Sol bende, sıkıntı yok.
Abi önümde araç patladı lan.
Tak. Kilim var Can abi orada. Hı. Bekliyorum.
Eğer adam önümde yattı.
Şu smoke, şu smoke diyor. Şu sağ smoke.
Bombaya girdim, bombaya girdim ona.
At, at onu.
Atıyorum abi atıyorum.
Adam önümde.
Nerede Ege?
Önümdeki smoke'ta kanka.
Patlattım Cihan abi sağa.
Tamam güzelsin.
Efe arkaya kaçtı bayağı.
Ben mi?
Arkadan sesi geldi kanka.
Bir şey diyeyim mi? Sağdaki araçları getirsenize birisi.
Bir dakika abi.
Kaldırın. Yok yok. Bize doğru yaklaşın. Sıkıntı yok. Şuraya kafa atsana bana. Bana kafa at.
Gel abi smoke geliyor.
Abi önünde bir yerde adam vardı Can abi, dikkat et.
Yatıyor yatıyor yatıyor. Bir baygın bitti.
Hayır.
Allah beni baydı beyler.
Ben de onu baydım, ben de onu
Lütfen durun ya. Sıkıntı yok.
Çok iyi.
baydım.
Acele etme.
Cihan abi beni kaldırsana abi. Canım benim.
Yakın durmasanız da bomba geliyor. Bomba geliyor. Bomba geliyor.
Tamam abi bas canına bir şey olmaz.
Bir gördüm.
Bir tane daha geldi beyler.
Çok iyisin.
Ya yok smoke'muş.
Gel alayım mı?
Abi bir tık geri çıktım bomba geliyor diye. Ay yanmadım.
Molotov geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kalsana kal.
Kaldım abi.
Sola bir açsın be. Şu ağacı bir açsın ya. Gençler. Bizden biri
Geçeceğim abi,
Efe
sola açsın.
smoke'luyorum.
senin açılman yerleri çok iyi ya. 4 vs 300.
Hayır hayır biz iyiyiz. İyiyiz.
Aynen aynen.
Bomba var mı bize artık?
Abi var bir tane bıraktım. Ben de bir tane var açacağım.
Yok, hiç açı yok buradan.
Yamaçla buggy arkası ya.
Naklayacağım.
Şu solda abi.
Nakladım.
Sağda da şurada.
Çok iyi.
Oynadım.
Nate'deyim, Nate'deyim.
Acı.
Smoke atıyorum her yere.
Ya
Çok iyisin
Nak bu da aldım nak.
oyna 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 oyna, elinize sağlık.
lan.
Sağdaydı bu. Sağdaydı, bir yerde yatıyordu. Baygın çekerken gördüm. Araç arkası olabilir.
Çok iyisin lan.
Helalsiniz.
Nice oldu.
İşte bu kadar oğlum.
Let's go bebeğim. Oğlum bir şey diyeyim, ben bir sürü vurdum.
İşte bu kadar. Çok fena kill var ha.
Hiç kill alamadım ya. Ah be.
Evet.
Nasıl bizler iyi oynuyoruz mu?
Güzel güzel. Elinize sağlık.
<laughs> Eyvallah.
Beyler kill'e bakın.
19 kill.
10,
19.
10, 15, 19 kill.
20, 19. Abi 7 asist.